Bu bilgiye dayanarak Osmanlı Devleti ile ilgili durumlarından hangilerine ulaşılabilir? 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu askerlerinin isyan etmesinde ayarı düşük akçe üzerinden maaş almaları ve maaşlarının zamanında ödenmemesi etkili olmuştur. Peki arkadaşlar, o zaman Osmanlı Devleti ekonomik sıkıntı içinde mi? Evet, çünkü gördüğünüz gibi ayarı düşük akçe kullanıyorlar ve aynı zamanda maaşları zamanında ödeyemeyecek duruma geliyorlar. Dolayısıyla tabii ki doğru. Askeri alanda bozulmalar yaşandı. Tabii ki, çünkü Kapıkulu askerleri isyan etmiş arkadaşlar. Bize isyan etmesinin sebeplerinden bahsedilmiş. Eğer isyan ediyorlarsa zaten askeri alanda bozulmalar da vardır. Batı tarzında ordu oluşturuldu. Yukarıda böyle bir bilgi var mıydı? Yoktu. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2, yani C şıkkı olacaktır. Bu durumda aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulabilir? Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyılda yapılan ıslahatlarda ağırlık askeri alanda olmuştur. Arkadaşlar tabii ki bu durumun en büyük sebebi bu süreçlerde 17. ve 18. yüzyıllarda Osmanlı'nın ciddi toprak kayıpları yaşamasıydı. Yaşadıkları bu toprak kayıplarının en büyük sebeplerinden biri de askerlerin disiplinsiz olması tabii ki arkadaşlar. Askerler disiplinsiz olunca yapılan ıslahatlarda tabii ki askeri alanda ağırlık gösterecek toprak kayıplarının etkisiyle. Şıklara baktığımızda bu yüzden B şıkkı bizim için doğru cevap olacaktır. Bu bilgiye göre Osmanlı devlet adamlarının aşağıdakilerden hangisini sağlamaları gerektiği savunulabilir? Osmanlı sadrazamlarından Lütfi Paşa tespit ettiği sorunları ve çözüm önerilerini Asafname adlı risalesinde anlatmıştır. Ona göre devlet hazinesi çok önemlidir çünkü devlet hazineyle ayakta durur. Arkadaşlar o zaman ekonomik sorunlara çözüm lazım değil mi? Bakalım. Askeri birliklerin modernizasyonu, yukarıda böyle bir sıkıntıdan bahsediliyor mu? Hayır. Halk ile saray arasındaki kopukluğu gidermek, bundan bahsediliyor mu arkadaşlar? Hayır. Devşirme sistemindeki aksaklıkları önlemek, yani askeri sistemle alakalı bu da. Tabii ki bundan da bahsedilmiyor. Devletin gelirleri giderlerinden fazla hale getirmek. Yani gelirleri artarsa arkadaşlar, gelirlerini arttırırlarsa, giderlerinden fazla hale getirirlerse ne olacak? Osmanlı Devlet Hazinesi rahatlayacak değil mi? Yani ekonomik olarak bir rahatlama söz konusu olacağı için bahsedilen tabii ki budur. Ticaret yollarının yeniden canlanmasını sağlamak. Burada arkadaşlar ticaret yollarından da bahsedilmiyor. Yani ticaret yapalım gibi bir düşünceden de bahsedilmiyor. Hazineyi dolduralım düşüncesi var. Dolayısıyla E şıkkı da olmaz. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılda yaşanan Yeniçeri isyanlarının nedenleri arasında gösterilemez? Saray adamları ve kadınlarının kışkırtması tabii ki etkili olacak arkadaşlar. Örneğin başta olan padişahtan rahatsız olan saraydaki adamlar, görevliler Yeniçerileri kışkırtacak arkadaşlar. Bu da padişaha karşı isyan etmelerine neden olacak. Tımar sisteminin bozulması. Arkadaşlar tımar sistemi Yeniçerileri alakadar eden bir sistem değil. Burada biz tımarlı sipahileri görüyoruz. Yani tımar sistemi tımarlı sipahileri ilgilendirir, Yeniçerileri değil. Dolayısıyla çıkan isyanların nedenlerinden biri bu değildir. Ayarı düşük akçe ile maaş ödenmesi tabii ki etkili olacak arkadaşlar. Yeniçeriler 3 ayda bir ulufe adı verilen maaş alıyordu. Bunun da ayarı düşük akçe ile ödenmesi onları rahatsız edecek. Devşirme sisteminde bozulmalar olması, zaten Yeniçeri askerleri devşirme sistemiyle yetiştiriliyordu. Tabii ki olur. Tabii ve yönetimde otorite kaybının yaşanması arkadaşlar en büyük sebeplerden biridir. Otorite boşluğu olduğu zaman Yeniçeriler ne yapacak? Hemen isyana başvuracaklar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre layiha ve nasihatnamelerin Osmanlı Devleti'ndeki kötü gidişi aşağıdakilerden hangisine bağladığı savunulabilir? Layiha yazarları Kanuni'nin saltanat yıllarını Osmanlı toplumunun her bakımdan mükemmel biçimde işlediği, kanun ve adaletin geçerli olduğu bir dönem olarak tasvir etmiştir. Kanuni sonrası dönem ise rüşvet, adaletsizlik ve düzensizliğin yaygın olduğu bir dönem olarak anlatılmaktadır. Nasihatname yazarları Kanuni döneminden sonraki sıkıntılı dönemlerde yaşadıkları için Kanuni dönemini ideal bir dönem olarak kabul etmişlerdir. O zaman paragrafın özeti arkadaşlar Kanuni döneminin oldukça başarılı bir dönem olduğudur, değil mi? O zaman Kanuni dönemindeki düzenden uzaklaşılması layiha ve nasihatname yazarlarının fikri arasında olur mu arkadaşlar? Kötü gidişin nedenini bu olarak görmüşlerdir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz, değil mi? Paragraftan çıkarabileceğimiz en genel yargı bu. Avrupa'daki gelişmelerle bir alakası yok. Kanuni'den bahsedilmiş. Ordudaki bozulmalardan bahsedilmiş mi? Hayır. Ekonomik istikrarın sağlanmamasından bahsedilmiş mi? Hayır arkadaşlar. Kapitülasyonlar var mı? Yok. Burada sadece Kanuni devrine göre yine yenilikler, düzenler yapılmamasından bahsedilmiş. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz? 2. Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı istemiş. 4. Murat tımarlı sipahileri yeniden düzene koymuş. Köprülü Mehmet Paşa sipahi ayaklanmalarını bastırmıştır. Peki arkadaşlar ıslahatlar askeri alanda yoğunlaşmış mı? Evet. 2. Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemiş. 4. Murat tımarlı sipahileri yeniden düzene koymuş. Köprülü Mehmet de isyanları bastırmış. Yani askeri alanda yoğunlaşmıştır diyebiliriz. Devletin otoritesi sağlanmak istemiş mi? Tabii ki zaten bunların sebebi arkadaşlar bunlarda yapılan bozulmalar. Bu bozulmalar devlet otoritesini olumsuz yönde etkiliyor. Ve padişahlar, paşalar tabii ki devlet otoritesini sağlamak için bu şekilde hareket ediyor.
Islahatların amacı yönetim şeklini değiştirmektir. Hayır tabii ki arkadaşlar, böyle bir amaç yok. Bu yüzden cevabımız ulaşılamaz dediği için yalnız 3 yani C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda sık sık padişah değişikliği yaşanmasının durumlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Yönetimde istikrarın sağlanamaması olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü padişahlar bir sene duruyor, 3 ay duruyor vesaire, kısa kısa zamanlar durup sürekli değişiyor. Bu da tabii ki yönetimde istikrarı bozacak bir durumdur. Hazine giderlerinin artması. Arkadaşlar padişah değişiklikleri zaten ıslahatların yarım kalmasına neden olacak. Bunun neticesinde de ıslahatlar yapılamadığı için hazine giderleri bundan olumsuz etkilenir. Sonra padişahlar her tahta çıktığında culus bahşişi dağıtılır. Bu da hazine giderlerini olumsuz yönde etkiler gibi pek çok neden var. Dolayısıyla tabii ki doğru. Demokratik yapının gelişmesi, hayır tabii ki arkadaşlar, böyle bir durumdan bahsedemeyiz. Osmanlı'da zaten saltanat tarzı bir yönetim vardı. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Buna göre durumlarından hangilerinin devlet adamlarının uyguladığı yukarıdaki politika ile ilgisinin olduğu savunulabilir? 17. yüzyılda 4. Murat, Köprülü Mehmet Paşa ve Kuyucu Murat Paşa gibi devlet adamları baskı ve şiddete dayalı ıslahatlarla bozulan yapıyı düzeltmeye çalışmışlardır. Peki dönemlerinde ülkelerindeki isyanların sürmesi olur mu? Evet arkadaşlar, çünkü bu şekilde baskı ve şiddetle de olsa bozulan yapıyı düzeltmeye çalışıyorlar. Demek ki bu süreçte isyanlar devam ediyor. Sorunlara daha çok yüzeysel çözümler üretilmesi. Evet arkadaşlar, çünkü baskı ve şiddetle çözüm bulunduğunda yüzeysel kalır. Yani insanlar o an korktukları için isyan etmezler. Ancak isyan ateşi hala içlerinde vardır. Sorun çözülmemiştir. Sadece korktukları için, baskıdan çekindikleri için isyanı bırakırlar. Bu yüzden de çok yüzeysel çözümlerdir. Ve uygulamaların kısa vadeli çözümler olması da yine anlattığımız gibi aslında arkadaşlar ikinci öncülle aynı doğrultuda. Bu yüzden cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. 17. yüzyıl padişah ve devlet adamlarının ıslahatlarla ulaşmak istedikleri amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Toplumsal düzeni sağlamak vardır tabii ki arkadaşlar. Batıdaki gelişmeleri takip etmek ise 17. yüzyılda göreceğimiz bir gelişme değil. 18. yüzyıla geldiğimiz zaman henüz batıdaki gelişmeler takip edilmeye başlanacak. Devlet otoritesini sağlamak tabii ki vardır. Askeri teşkilatı düzenlemek zaten 17. yüzyılda askeri alanlarda ıslahatların fazla olduğunu ifade edebiliriz. Bütçe açıklarını kapatmak tabii ki olur arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılın ortalarından itibaren Osmanlı Devleti'ne zarar veren bir durum değildir? Saray kadınlarının yönetime müdahalesi Osmanlı Devleti'ne tabii ki zarar vermiştir arkadaşlar. Vergilerin düzenli toplanması ise zarar verecek bir durum değildir tabii ki. Bir devlette vergiler düzenli toplanıyorsa bu olumlu bir durumdur. Dolayısıyla bu olmaz. Yeniçerilerin itaatsizliği tabii ki 17. yüzyılda gördüğümüz olumsuz bir durum. Tımar sisteminde aksaklıklar yaşanması, iç isyanlardaki artış, bunlar olumsuz durumlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi vergilerin düzenli toplanması olumlu bir durum olduğu için cevabımız B şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde Ekber ve Erşet uygulaması ile uygulamalarından hangilerinin sona ermesi amaçlanmıştır? Arkadaşlar öncelikle Ekber ve Erşet sisteminin ne olduğunu hatırlayalım. 1. Ahmet döneminde getirilmiş olan bir sistemdi. Bu sisteme göre tahta yaşı en büyük olan ve en aklı başında olan şehzade geçecekti. Böylece arkadaşlar aslında kardeş katli, taht kavgaları önlenmiş olacaktı. 1. Ahmet kardeş katlinden çok rahatsızlık duyan bir padişahtı. Bunun yaşanmasını, tekrarlanmasını istemiyordu. Bu sebeple de kardeş katlini engellemek amacıyla böyle bir uygulama ortaya çıkardı. Dolayısıyla arkadaşlar amaç tabii ki kardeş katlini, taht kavgalarını engellemekti. Müsaadere sistemiyle tabii ki Ekber ve Erşet'in bir alakası yok. Müsaadere sisteminde haksız kazançla elde edilen mallara el koyuluyordu. Dolayısıyla birinci öncül olmaz. İkinci öncül tabii ki olur kardeş katli. Devşirmeyle de arkadaşlar Ekber ve Erşet'in bir alakası yok. Devşirme sisteminde de biliyorsunuz gayrimüslim çocuklar yetiştiriliyordu. Bazıları asker, bazıları devlet adamı oluyordu. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır. Yukarıdaki devlet adamlarından hangileri hazırladıkları raporları 4. Murat'a sunarak devlet ve toplum hakkında bilgi vermiştir? Arkadaşlar burada bahsedilen kişi Koçi Bey'dir. Koçi Bey Risalesini hazırlıyor 4. Murat döneminde. Tarhuncu Ahmet Paşa bütçeyle ilgili çalışmalar yapan bir paşadır. Naima bir tarihçidir arkadaşlar, vakanüvistir. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 yani C şıkkı olacaktır.